Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün İzmir bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve laptop tamiri ile ilgili bütün merak ettiklerimizi Orçun Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Yaklaşık olarak 16 yıldır sektörün içerisindeyim ve aralıklarla da olsa 16 yıldır bu işin içinde olduğum için kendimi geliştirerek bu işi içerisinde var olmaya devam ediyorum.
Yaptığınız işlerden biraz bahsedebilir miyiz? Laptop tamiri olarak giriş yaptım ben konuyu ama ondan hariç farklı işler de yapıyorsunuz. Bunlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Elbette yaptığımız işler ağırlıklı olarak laptoplar şu anda revaçta olduğu için özellikle EBA sürecini çok iyi değerlendiriyoruz ki her evde muhakkak en az bir bilgisayar olduğunu varsayarsak çocukların da kullanabileceği bir de laptop muhakkak var. Bilgisayar ve laptop tamiri olarak sayfamızın adını kullandığımız için ağırlıklı olarak laptop tamiri şu anda yapılmakta. Bunun dışında tablet, cep telefonu, günümüzde var olan özellikle herkesin elinde olan teknolojik araç gereç olduğu için onların da tamiri muhakkak gerekiyor ve biz onu da sağlıyoruz. Yazıcılar, iş yerlerinde, ofislerde kullanılan elektronik araç gereçler, bunların tamamının yine aynı şekilde tamir, bakım ve onarımları sağlanıyor.
Son olarak röportajı sonlandırmadan önce eklemek istedikleriniz varsa alalım.
2004'ten beri bu sektörde var olduğum süre içerisinde bana desteği olan, katkısı bulunan en başta bu sektörde benim çok daha ileri adımlara ulaşmamı sağlayan arkadaşlarım elbette var. Ama bunlardan en başta gelen tabii Yalçın. Benim bu sektörde gerçekten bir numaralı arkadaşım diyebilirim. Kendisi de aynı benim gibi fakat şu anda sektörde farklı bir alanda ilerliyor. Ben tabii onun da desteğini her anlamda aldım. Ona en başta teşekkür ediyorum. Beni yayınınıza konuk olarak aldığınız için sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum.